Bunu öteki şeyle tarih tarih tutsanız tutarsanız daha iyi olur.
Var var.
Ya on beş gün önce, bir ay önce ne yapıldı?
Tabii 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 tabii.
Ya buna bir slide yaparsın. Geldi kahvede vatandaşlara anlatırsın.
Evet.
Gelsin baksın uygulama
Tabii.
Başkanım alttan çıkması yani bir ağaç kurtulması, bir insan kurtulması gibi yani yüz yıllık.
görsün. Evet.
Yok. Şu şey bile şuradaki o bile nasıl toparlamış.
Bu ağaç Evet. yirmi beş otuz yıllıktır bu ağaç.
Yani yirmi beş otuz yılı satın alabilir misin? Alamazsın.
Alamaz. Bizim o kadar ömrümüz yok. Yani biz yaşlıyız artık.
E zaten yirmi beş yaşına kadar okuyorsun. yirmi beş senede çalışıyorsun. Sonra
Evet.
Bitti.
emeklisin, bitti. yirmi beş sene zaten doğru söylüyorsun.
Evet.
En azından şu sürgünler çok değişik sürgünler.
Evet bak. Bu buradan hiç sağlam yanı yok bak. Bak şuraya.
Kuruması lazım değil mi?
Kuruması bak.
O da belli, oradan da belli.
Bak bu buradan kuruması lazım. Evet bak. Hiç sağlam yanı yok. Bak şurası. Hiç sağlam yanı yok. Evet.
Kapatmış zaten oradan görünüyor.
Kapat. Bak şuradan kapattı bak. Amacı güçlendirdi.
Temizlenmiş zaten belli.
Evet.
Yok, şimdi ilacın tesir ettiği belli. Yani dış kabuğundan belli.
Evet.
Şu kez bak şu sürgünler olmaz bak. Mümkün değil bak. Tam nereden sürgün yapmış bak.
Evet.
Bilemeyiz abi.
Tabii canım bak buradan sürgün yapmış bu.
Şuradan sürgün çıkarmış. Bak şimdi bozak yapmış bir de.
İlaç tesirini göstermiş. O kes, kesin.
Evet. Bu
Biz bunu yapmamız gerekiyor.
Yalnız işte bunda sürekli her yıl aynı uygulama tekrar etmek gerekiyor. Virüs çünkü bu.
Kurtuluncaya kadar.
Kurtuluncaya kadar değil. Yani böyle yaşayacak abi.
Hani he.
Tamam, bu güzeldir. Sen şimdi dedin ki üç uygulama yaptık. Her uygulamada farklı ilaç kullandık dedin.
Evet.
Şimdi
Ya aynı uygulamaları her yıl tekrar edeceğiz yani.
üç basamak olarak.
Evet.
İşte bizlerin de sıkıntısı bu. Yani düşün, koskoca yeri diyelim beş yüz tane ağaç varsa beş yüz ağacı üç kere müdahale etmek bin beş yüz ağaç yapar.
Yalnız şöyle bir şey. Bunlara karışım yapabiliyorsun. Başka gübreni de aynı anda verebiliyorsun. Yani üç kere uygularken gübre verirken onları da verirsin.
Ha, birbirine karıştırdım yapabiliyorsun yani. Madem sürgün.
Yani senin zaten üç uygulama yapıyorsundur bunlara. Yani boş geçmemiş olacaksın hem. Hem de
Biz tek uygulama yapıyoruz.
e, tek uygulamayla
Yani üç tane ilacı bir yere karıştırıp da atıyoruz.
işte o da doğru değil işte. Üç tane ilacı zaten ondan sonuç alamıyorsunuz.
Belki birbirinin şeyleri.
Hayır, sonuç alamıyorum demedim. İstediğim sonuçları alamadım dedim.
E, tamam.
Yani istediğim sonuç şu benim. Misal bu bir virüs olduğu için yani ben bir daha tekrarlamasını istiyorum.
Ya öyle.